Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kumbaralarımızı açacağız.
Açabilecek misin?
Nasıl açacağım?
Önce seninkisiyle zaten benim sonunda
Peki.
Tamam.
açmaya çalışıyorum.
Tamam, ben burada.
Ben açacağım.
Ama bıçakla açacağım ben onu.
Video bizim.
Ama videonun önünde şey yapamayız.
Benim kanalım ama.
Ama videonun önünde bıçak gösteremeyiz ki.
Ama ne?
Çocuklar olmasın.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Görmüyor.
Azıcık daha gerçek.
Ya. Baba komple açsaydım bari.
Yok, açmıyorum, sadece yapıştırma. Tamam.
Ver.
Kırmadan.
Tamam. Bismillah.
Çünkü tekrar bağlayacağız.
Çıktı.
Ve
Bu para
çok var mı para?
var ama durumdan daha çok var.
Burada görünmüyor hiç.
1 dolar.
Hadi sen paranı say.
5 dolar.
Aa, dolarlar çıktı. Sen paranı say, dur seninkini de açayım.
6 dolarım var. 10 TL'm, 5 TL'm, 100 TL'm.
Dur, daha değil.
Biraz kumbaranı göster, paralarını göster anneciğim.
5 kuruşum.
Kumbaranı.
Böyle. Para. Şuna bakın, 5 dolar. 20. Ne kadar kuruş var? 40. Altı ses gitmez ama. 200 var.
200.
200, 400, 500, 600, 400, 800,
Hadi sen kenarda say. Dur, al sen de.
800, 900, 1000.
Karıştırmayın parayı. Biraz o tarafa. Sen bir defter kalem getir, hemen 2 dakika yaz kendi.
Tamam.
<laughs> Aa, zengin oldu.
<laughs> Biliyorsunuz karışmaz.
Yani karışmasın burada. Sen de defter kalem getir, hepsini yaz kendi. Hızlı hızlı.
Hepsini taktım. En çok benim para.
Evet.
Bekle. Anne benim defterim nerede?
Şimdi bakalım.
Geldim. Benim param çok. Anne bunu al.
Öyle bir bir değil. Hepsini topla, öyle yaz.
Tamam. Öyle de.
Kağıtları bir topla yaz.
Tamam. İlk önce kağıtları mı yazayım?
Evet, ilk önce.
Baba benimkini sen yazacaksın.
Neden sen yazmıyorsun?
<laughs>
Bunu buraya koy ki durumda ses çıksın. Bak, karıştırmayın.
Hadi.
Ya.
Bu benimdi.
Ya benim de.
Tamam, o zaman o tarafa koy. Yok yok, tamam.
Ya benim de.
Ben karıştırdım. Duru, ben karıştırdım.
Baba benim de.
Ben karıştırdım ama. Senin değildi. Tamam hadi.
Benim de.
Hızlı hızlı sayın bakalım.
Tamam.
Hepsini düzleştirerek.
Düzleştirelim.
Ben kumbaranın içine koyacağım.
Gerçek mi? Tamam. Sorun yok.
Haydi haydi hızlı hızlı. Yardım edeyim mi? Gel ben. Bak şöyle İlyas. Ben sana göstereyim. Böyle.
Aa!
Böyle. Öyle atarsan yine karışacak. Dur. Bak böyle. Bakalım hangisinin daha çok parası var. Ama çok zenginsiniz siz. Haberiniz olsun ha.
Karışacak.
Ne kadar zamandır biriktiriyorsunuz İlyas bunu?
Bilmiyorum.
Köyden geldiğinizden beri biriktiriyorsunuz.
6 ya da 7'de.
6-7 ay değil mi?
Ama şurasını da karışmış.
Dur. Baba 5 dolar kaç TL'ydi?
5 dolar kaç TL'ydi? Bilmiyorum ki 100 mü 200 mü?
Git Google'dan bak.
150.
150.
30. Dur sen demirleri ayır.
Şunları düzleştirdim.
Benim çünkü bir sürü demirim var.
Evet.
Benim daha da çok.
Emin misin?
Bir dakika. Ben onları sayacağım. Şimdi.
Hepsini bükmüş bükmüş atmış.
Benim de bütün hepsinin için.
Hepsini böyle düzleştir İlyas. Böyle düzleştir ki sayması kolay olsun.
Tamam.
Çok parası var. Bana borç versene böyle. Bakalım kimin daha çok parası var. Sence kimin parası çok İlyas?
Bilmem. İzleyiciler. Arkadaşlar.
Arkadaşlar mı?
Evet. İzleyiciler yani.
Yorumlara yazın arkadaşlar. Bakalım kimin çok parası var.
Bakalım.
Tamam. Ben birinin parasını topladım.
Bir dakika.
Kağıtları sayalım.
Anne.
Kağıtlar kimin çoksa o kazanmış olsun.
Kağıtlar. Kağıtlardan benim bayağı bir çok. İlyas benim demirlerimi kaçırmış. Ne alaka? Ben senin demirlerini kaçırmam. Heh.
Aa, o kadar yokmuş ki.
Ama kumbara ağır. O kuruşlardandır. Şimdi.
Çok azmış.
Ama bunları birleştirince çok olacak.
Ha. Evet. Tamam. Ben biliyorum burada ne kadar var. Hemen seninkini de sayalım İlyas. Ondan sonra söylemeyeceğiz kimseye.
Baba demirlerimi say.
Alta yazacağım yorumlarda.
Tamam. Baba öyle değil.
Tamam, demirleri de at içine.
Say benimkileri. Demirler. Hayır dur öyle yapmayayım.
Aa, ikisi de çok az.
Gerçekten mi? Kaç?
Söylemeyeceğim. Demirleri saydık. Sizce kimin daha çok parası var? Yorumlara yazacağız.
Ben demirleri saymadım.
Tamam. Demirler kalsın. Kağıtları saydık.
Hayır.
Tamam, sayarsınız onu. Hadi şimdi kapatalım. Sonra sayıp alta yorumlara yazalım.
Bunları saymadık. Bunları saymadık.
Onlar sabaha kadar sayılmaz ki onlar.
Sayılır.
Tamam. Hadi şimdi kapatalım.
Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Bay bay.
Görüşürüz.
Duru hala para sayıyor.